Hare Krishna. Geçenlerde de nefes hakkında konuşmuştuk. Nefes yakıttır. Ve hareketlerinize göre nefesinizi ayarlanmanız gerekir. Aynı arabayı çalıştırıyorsanız, aynı araba gibi arabayı çalıştırırsanız yakıt, benzin şarttır. Bu nefes bizim yakıtımız ve benzinimizdir. Dolayısıyla sporlarda tempoya göre nefes alıp vermeniz gerekir. Ama çoğu kişilere, özellikle dikkat ediyorum profesyonellerde de, branşlarda da e, sporcu hareket yapıyor ama nefesi dağınıktır. Yani uygun ve ritmik değil. Harekete göre nefes alınması gerekir. Hareket yavaş ise nefes de ona göre olması gerekir. Hareket hızlı olduğu zaman yakıt ve nefes de ona göre ayarlanması gerekir. Ama maalesef bunlar bir e, anda e, bir araya gelmiyorlar. Yani hareket farklıdır. Onun için e, yakıt vermediği zaman yorgunluğa neden oluyor. Bunu çok kişiye dikkat etmesi gerekir. Nefes ne dedik? Dedik ki prana atom bombasından, atomun enerjisinden daha tehlikeli ve daha güçlüdür. Dolayısıyla bir tanesi de nerede? Cinsellikte bunu kullanılabilir. Performansınızı yükseltiyor. Ve çok şeyler orada gerçekleşiyor. Bunları detay buraya gelip e, konuşabiliriz. Yani şu anda bunu bilmeniz gerekir. Cinsellikte de nefesi kullanırsanız çok değişik şeyler ortaya çıkıyor. Dolayısıyla nefes çok önemlidir. Her köşede, her eylemde nefes şarttır. Sporda, sağlıkta, psikolojik stres, korku, cesaret, negatif düşünce, pozitif düşünce, istek ve arzularını yerine getirmek, nefesi kullanmanız gerekir. Cinsellikte ve bir sürü şeyler. Uyku. Hadi şimdi uykudan bahsettiği zaman ne için insanlar mesela uykuda problem çıkartıyorlar veya mesela doğru uyumuyorlar, derin pozisyona girmiyorlar, uykusuz kalıyorlar, yeterli değil uykuları. Neden? Çünkü zihni çok meşguldür.
Zihinleri çok meşgul olduğu için, çok enerji tükettiği için enerji az geliyor. Dolayısıyla enerji az geldiği zaman da e, uyku kalitesiz oluyor. Dolayısıyla eğer doğru nefes alıp verirseniz günlük yaşantınızda, bunları dikkat ederseniz kafanızı rahatlatacaksınız ve rahat olduktan sonra da rahat uyuyabilirsiniz. Bu uykuyla ilgili. Sağlık, zaten biliyorsunuz sağlık. Önce de dediğim gibi üç dakika nefes almasak ölürüz. Dolayısıyla bunu içimize çekmemiz gerekir ve akciğerimizi kullanarak bu prana, bu enerjiyi, hayati enerjiyi kullanmamız gerekir. Bütün sağlığımız şu bölgeye bağlıdır. Bak, bak. Ne kadar bunu genişletirseniz ve doğru nefes alıp akciğerinizi kullanırsanız, göğüs kafesinizi doğru bir şekilde kullanırsanız o enerjiyi içinize çektiği zaman tabii ki yaşantınızın her köşesini etkiler. Mesela ne dedik? Hücrelerinizi gençleştiriyor. Neden? Çünkü geliyor, güzelleştirir. Nefes sizi güzelleştirir. Doğru nefes, derin nefes, doğal nefes. Hücrelerinizi gençleştiriyor, sizi güzelleştiriyor. Daha size enerji verdikten sonra burayı alevlendiriyor. Zeka ve bilgi daha ve yetenek ortaya çıkıyor. Nefesi kullanarak, nefesi kullanarak daha kişi yetenekli olur, daha yaratıcı olur, daha genç gösterir, hasta olmuyor. Hasta olduktan sonra eskisi gibi iki hafta, üç hafta nezle, iki hafta böyle şey, bir iki gün kendini halledebilir. Bunlar çok önemlidir. Nefes, nefes, nefes. Nefes sakinleştiricidir. Nefes valyumdur. Nefes antibiyotiktir. Nefesle kendinizi iyileştirebilirsiniz. Nefesle kendinizi rahatlatabilirsiniz. Çünkü sinir sistemi ve nefes birbirine bağlıdır. Doğru nefes alırsanız, derin nefes alırsanız, doğal nefes alırsanız, nefes egzersizini yaparsanız sonra bir süre bakacaksınız da zihniniz çok rahat oldu. Rahatlatmanız gerekir zihnimizi. Çünkü zihnimiz de çok gergindir. Hayat şartları bizi çok gerginleştirdi. Dolayısıyla ver coşkuyu. Coşku nedir? Nefes, enerji. Nefese verdiği zaman sizi sakinleştirir. Gençleştirir, güzelleştirir, güçlendirir. Bu enerjiyi kullanmanız gerekir. Bu enerjiyi kullanmanız gerekir. Bakın nefes alıyoruz bak. Yumruk vuruyoruz bakın. Bu değil. <clears throat> Al. <clears throat> Al. <clears throat> Bu nefesi verdiği zaman, bu enerjiyi verdiği zaman, hayati enerjiyi verdiği zaman, buraya yüklediği zaman bu yumruklar çok güçlü olur. Çok tehlikeli bir yumruk olur bu. Bak. <clears throat> Nefes. Nefes hayattır. Doğru nefes alırsanız, bu pranayı içinize çekerseniz zihniniz keskin bir bıçak haline gelir. Konsantrasyonunuzu güçlendiren şey de bir tanesi nefestir. Nefes sayesinde kişi daha konsantre ve net oluyor. Böyle bir konu. Şu anda dağınıksın. Şuradan şuraya, oradan buraya. Neden? Enerji yok. Oksijen yok. Zaten demiştik. Oksijenin içinde olan o prana sizi canlandırıyor. Dolayısıyla al derin nefes. Bunun tam kapasitesini kullan. yetmiş seksen sene değil, daha uzun yaşayabilirsiniz. Hala belli değil ha. <laughs> yetmiş yaşında olursa diyor hani nefes alıyordu. <laughs> Bu da başka zaten mevzu ama ne kadar derin nefes, ne kadar bu bedava enerjiyi içinize çekerseniz yaşantınızın her köşesini etkiler. İster cinsellik olsun, ister fiziksel, ister zihinsel, ister ruhsal, ister duygusal zenginlik. Hepsi bu enerji. Bu enerjiyi kullanmanız gerekiyor ama kullanmasını maalesef bilmiyoruz. Konuşacak bu konuda çok şey var. Ama daha, daha detay bunların e, ilgisini ve bilgisini almak isterseniz ve ardından tabii ki pratik, sadece bilmek değil, merkezimize gelip bu öğretiyi, bu bilgiyi alıp arkasından oturup pratik yaparsanız o zaman ben daha çok şeyleri size anlatabilirim. Tabii ki burada beş dakika, on dakika bir şey ama o kadar etkileyici olmuyor. Mutlaka ve mutlaka buraya gelip e, bu eğitimi aldıktan sonra beraber bu egzersizleri, bu e, bilgiyi alıp çevirirsek pratiğe o zaman daha iyi anlayacağız. Hepinizi bekliyorum.